Bu ne ya? Düz kadro. Ramos ve oha bayağı şey bir kadro. Şans anı ama Kaka'nın pasları iyi olduğu için gol atmayı başardık. Güzel. Ya ben FIFA'yı seviyorum yani. Bir de şimdi düzenli YouTube videosu falan yapıyorum. Hoşuma gidiyor yani bu seri şeklinde olması. Hani sizin ne kadar hoşunuza gidiyorsa güzel attı. Yani siz nasıl hoşunuza gidiyorsa benim de hoşuma gidiyor. Bırak Allah aşkına. Bırak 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 bırak. Hak etmedik. Hak etmedik. Kabul ediyorum, hak etmedik. Hak etmedik. Kabul ediyorum. Nesta! İşte bu oğlum. Eskiden futbol böyleydi oğlum. Futbol böyleydi. Kemiklerini kıracaksın Messi'nin. Messi'nin kemiklerini Messi'ye top oynatmayacaksın. Eskiler hep böyle diyor. Hep böyle bir şey var. Onlara oyna şey yapamazsın. Böyle bu kadar rahat oynayamazlar. İtalyan savunmasına karşı. Evet. dokuz sıfır gidiyoruz. Kaldığımız yerden dokuz sıfırdan devam edeceğiz. Dün, dünkü maçları gördünüz. Yani şunu söyleyeyim. Bugün başımız belada. Dün de başımız belada diyordum ama bugün başımız gerçekten belada. Eğer cumartesi gününü atlatırsam pazar günü bir şekilde geçer. Ama cumartesi gününü atlatmak gerçekten çok zor. Yani bütün yamyamlar, en iyi oyuncular cumartesi günleri şey on ile yirminci maç arası oluyor genelde. Siz de biliyorsunuz zaten. Çok diyecek bir şey yok. Hakkımızda hayırlısı olsun. Kadroda bir değişiklik yapmayacağım. İlk maç, günün ilk maçı. Neymar, Lucas, al sana meta kadro. Aha. Shevchenko hadi. Crespo. Crespo! Hadi. Ronaldinho çıkarmayacağız onu sahasına. Hadi çıkarmayacağız. Hadi Milan ruhu hadi. Kaka. Kaka! Offside var mı? Yok, offside yok, offside yok.
The referee has indicated there will be a minimum of
Allah'ım. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Sanki sanki bir headliner Neymar. Sanki bir Tots Neymar. Tots Neymar demeyeceğim. Tots Neymar'ı sevmiyorum. Pirlo'nun hızı iyi olsa yok abi ya. Ya çok çok güçsüz, çok güçsüz. Olmuyor yani. Tackle'larda mesela tackle'larda mesela ee, bir saniye. Uzak direğe vuracak bence. Ah, terse vurdu. Şöyle söyleyeyim. İyi başlarsan kazanırsın. Kötü başlarsan zor olacak. Rakipleri senin böyle iyi olmadığını düşünecekler bence. Bu ikon tercihlerinden dolayı. İşte o zaman parlaman gerekiyor. Inzaghi's Club. Lewandowski çıkarmış.
Ronaldinho, Ronaldinho. Scoop turn'u. Ulan Neymar yoksun ama işte Ronaldinho. Sana futbolu öğreten adam. Duvarında duvarında poster olan adam. Sen yoksan o var. Scoop turn yaptıktan sonra nasıl güçlü kaldı gördün mü? Hadi. Attı. Hazard değil mi o ya? Hazard o ya.
Goal for the visitors.
Ben niye sol ayağıyla vuramaz zannettim o vuran kişi kimse.
Number six, Hazard.
İşte başımız belada bu herif iyi ya. Aman.
The referee has indicated there will be a minimum.
Yes Crespo. Oynamaya geldik hadi. Herif golü izletmedi bize, biz de geçelim, ayıp olmasın. Oh yes. Oğlum herif çok iyiydi lan. Oğlum bak kimse aksini iddia etmesin. Herif iyi oynuyordu, tamam mı? Herif iyiydi. Kimse aksini iddia etmesin. Kimse, bu herif hayvan gibi iyi oynuyordu. Son pozisyonda Nesta. Uf, yoruldum ya. Yoruldum ya. Çok zordu ya. Çok zordu ya. Çok iyiydi abi adam. Rakibin kadrosu güzel kadro. İyi kadro. The Wins C C iyi kadro. Yenebiliriz bu adamı. Diğer rakip kadar iyi değil. Diğer rakip askerden yeni gelmişti beyler. Hadi yenebiliriz bunu. Oha lan. Oğlum atıyor ya. Ben normalde bu tarz şutları denemem ama bu, bu, bu böyle kartların olduğu zaman Crespo gibi böyle şutu iyi, plasesi iyi. Ne bileyim atıyor yani. Messi, Messi vari bir bitirişti yani bu. Messi ile ben Messi ile mesela bunları kovalıyordum ben geçen hafta. E bu kartta da bunu kovalıyorum. Baksana bir de kalabalıktan attı. Kalabalıktan attığı zaman genelde bozuyorlar. R T G'nin açılımı Road to Glory. E, eskilerde İngilizlerin başlattığı bir şey. E, para harcamadan yapılan fut hesapları. Oradan geliyor. Aferin. Aferin Crespo. Soğukkanlı, sakin. Rakibi bekliyoruz. Üstüme gelmesini bekliyorum rakibin. Başımız belada. Herif bırakmıyor oğlum. Herif bırakmıyor lan. Şş. Oğlum çekil ayak altından. Ne yapıyorsun Crespo? Çekil ayak altından, ne yapıyorsun? Al işte ya.
Çekil ayak altından Crespo, atacağız. Atacağız. Ronaldinho. Bak adamını getiriyor, tamam mı bak? Adamını getiriyor. Sıkıntı yarattı mesela. Krize girdik şimdi. Mertens. Hadi. Hadi.
The fourth official has indicated there will be a minimum of two minutes of
Bitir Mertens, bitir. Let's go. Başardık. Bir win daha. Hadi. Hadi. Milan ruhu oğlum, Milan ruhu. Hadi. Herif geri gelecekti bak. Ulan İstanbul Miracle. Evet, bir sonraki maça geçiyoruz. Allah, Dinamo Zagreb. Başımız belada. O ne ya? Adam Panenka denedi lan. Allah'tan soldan sağa atlıyoruz ki. Yer mi oğlum Anadolu çocuğu? Yer mi Anadolu çocuğu? Hayır hayır hayır. Yermiş beyler. Sanırım yermiş. Adam Röşavata çekti ya. Oo, ha be adam. FIFA on dokuz mu bu? FIFA aynen FIFA on dokuz mu? Hadi şans anı. Pas barizdi ama geçmesi lazımdı. Bol roll çalış, bol roll çalış. Simon. Yes! Bu kadar basit. Kobemir. Comeback season. Bu kadar basit. G G. Bunu yapmam gerekiyordu. Oh, bir rakibi daha yendik beyler. Rakipler aşırı zor. Ya bu rakip geçenkiler kadar zor değildi. Bugün hangi rakip zordu? Bir tane vardı ya, iki defa şey durmadan step over makas yapıyor dediğim adam. O adam bayağı zordu. Onu yendiysek ellerimiz sıcaktır. Bu adamları zaten o yüzden yeniyoruz. Bakalım bu seferki rakip Hollanda'nın prosu mu? Belçika prosu mu? Bariko. Kadrosu meta. Başımız belada. Hadi Shevchenko. Yes, Shevchenko. Eski günlerden neler yapabildiğini gösterdi. Road to Sheva serisinde oğlum Road to Sheva serisi yaptık. Shevchenko oynamadı. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Oğlum. Adam o kadar şey ki oynamasına bile gerek yok yani. Düşün, böyle bir kral işte.
Ronaldinho. Güzel. Hadi.
Minutes of added time.
Güzel. İlk başta sola aldım bu sefer. Çünkü ikidir sol ayağımı, sağ, ikidir sağ ayağımı kapatıyordu. Bir sol gösterdim anlık. Orada reaksiyonu bozulduğu zaman şey adamın ne yapacağı şey yapamadı. Anladın sen. Aa! İçeri çeker zannettim orada. İkinci kez düz koşmaz zannettim. Neyse bu maçı riske atmayalım beyler. Hadi dikkatli oynayalım. Bir gol daha atalım hadi. Hayır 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 hayır. Başımız belada ya. Olamaz ya. Uf, uyuz oldum. Yes! Hadi. Oğlum çok sert vuruyor. Çok sert vuruyor. Bu adam üç sıfırdan üç iki yaptı. Gerilmeyelim abi. Hadi yenelim. Yenilmeyelim hadi. G G. Huh. Çok zordu. Bu maç da zordu. Bu maç da zordu. Çok konuşamadım bu maçta. Ne yazık ki. Twitch'ten izleyenler zordu çünkü. G G. Yapacak bir şey yok yani. Bu şekilde oynamak gerekiyor beyler bazen. Çünkü kadromuz birazcık şey, e, meta bir kadro değil. O yüzden hataya pek yer yok. Zaten hata gördüğün zaman, gördüğün üzere zaten üç sıfırdan adamları affetmiyor. üç iki yaptı yani. Adamlar kötü değil bu arada. Biz şu an nazar değmesin iyi oynuyoruz.